İsviçre'nin tek Türk et ve et entegre tesislerine sahip olan SILA A G, Kurban Bayramı öncesinde kurban kesimleri için tüm hazırlıklarını tamamladı. Küçükbaş ve büyükbaş kurbanlıklar Bern kantonundaki çiftlikte özel olarak besleniyor. Kurban kesmek isteyenler SILA A G'ye gelerek vekalet yoluyla gerekse bizzat kesimhanesine giderek kurbanlarını kestirebilecekler. SILA A G Et ve Et Entegre Tesisleri Yönetim Kurulu Başkanı Suat Şahin ve kardeşi Murat Şahin yaklaşan bayram öncesinde sorularımızı cevaplandırdılar.
Suat Bey, kurbanlıklar hazır mı?
Evet, hazır Kurban Bayramı için hazırlıklarımızı yaptık. Kurbanlıklarımızı aldık. Şu anda çiftlikte. Ee, nasip olursa Kurban Bayramı'nda e, vatandaşlarımıza sıkıntı çekmeden istedikleri şekilde kurbanlarımızı kesip vereceğiz.
Ee, size şunu sorayım. Vatandaşlarımız sizden, kurban siparişi veren vatandaşlarımız sizden burada Schlieren'deki Sıla Market'ten veya direkt fabrikanızdan teslim alabilecekler. Ee, ev, evlere veya derneklere serviste var mı?
Ee, evet, sizin de söylediğiniz gibi direkt fabrikadan da alabilirler. Şiliren'deki şubemizden de alabilirler. Artı dernekler, camiler bizi aramak suretiyle aradıkları takdirde e, dilerlerse kendileri gelirler. Kendileri görerek, hatta kurbanları seçerek keserler. Dilerlerse bize vekalet verirler. Biz bir gün sonra o kurbanları camilere, derneklere teslim ederiz.
Ee, Kurbanın bayramının birinci günü teslim almak mümkün değil gibi bir şey hissettim.
Her Kurban Bayramı'nın birinci günü direkt fabrikamızdan, kesimhanemizden teslim almak mümkün. Hatta e, öğleden sonra bütün e, bizden kurbanı alan bütün marketlere de kurbanları ulaştıracağız. Yalnız bu öğleden sonra e, ancak olabilir. Çünkü biliyorsunuz kurban e, namazdan sonra ancak kesmeye başlıyoruz.
Evet.
E, bunun için de bir süreç alıyor. Öğleden sonra vatandaşlar kesinlikle kurbanlarını marketlerden alabilirler. Direkt fabrikamızdan hemen başlar başlamaz bu sene numaralar vereceğiz. Numaraya göre kesip direkt parçalayıp istedikleri şekilde kurbanlarımızı vereceğiz.
Ee, bir kurbanlık fiyatı aşağı yukarı ne kadar tutuyor? Bu, bu konuda vatandaşlarımıza bilgi versek.
Evet, bu sene e, fiyatımızı belirledik. Koyun sekiz frank, Kuzu on dört, evet kilosu.
Kilosu.
Kuzu on dört frank, büyük başlarda on bir frank olarak belirledik.
Evet, ayrıca büyükbaş hayvan kurbanı da mümkün. Bunu da kardeşiniz Murat Bey'e soralım.
Evet, büyükbaş hayvan kurbanlarımız da aşağı yukarı hazır. Bu sene farklı bir uygulama yapacağız. Kurbanı kesmeden önce büyükbaş ısmarlamış olan vatandaşlarımız önce kurbanlarını e, bayramdan aşağı yukarı üç dört gün önce çiftlikte seçecek ve bu kurbanlara numara vereceğiz ve bayram günü hiçbir karışıklık olmayacak. Yani aynı Türkiye misali, pazardan alıyorsun, bayram günü getirip kesiyorsun. Bizimki de aynı o şekilde olacak. Önce kurbanını beğenecek, büyükbaş kurbanını. Ondan sonra kesim günü fabrikada Aa, benim kurbanım buydu, numarası buydu. Direktmen hiçbir karışıklık olmadan kurbanını keseceğiz sırasına göre.
Peki ben en son size şunu sorayım Suat Bey. Ee, vatandaşlarımız vekalet yolu ile de kendisi de gelip siz de kurbanını kesebileceğini söylediniz. Peki bu İsviçre'de başka bir yerde mümkün mü? Bu benim bildiğim kadarıyla sizde tek.
Şimdi sizin de bildiğiniz gibi İsviçre'de kesimhanesi olan sadece biz varız. Türklere ait kesimhanesi olan sadece biz varız. E, hatta daha doğrusu şöyle söyleyeyim, vatandaşların bizim e, namaz kılmaya müsait mescidimiz de var. Bayram, tabii bayram namazını mescitte her sene olduğu gibi bu sene de kendi mescidimizde kılacağız.
Fabrikanızda.
Sabah erkenden gelebilirler, namazı birlikte kılarız. Namazdan sonra vereceğimiz sıra numaralarına göre vatandaşlarımız bir karışıklığa sebebiyet vermeksizin e, inşallah kesip bu ibadeti de yerine getirmiş olacağız.
Vermeden. İsviçre'de tek, ilk ve tek Türk et ve et ürünleri entegre tesisinde e, vatandaşlarımız gönül rahatlığıyla kurban vazifelerini yerine getirebilecekler. En son ne de söylemek istersiniz Murat Bey?
Vatandaşlarımızın kafasında hiçbir şekilde bir şüphe olmasın. Yeteri kadar elimizde hayvan var. Gönül rahatlığıyla gelip gönül rahatlığıyla kesebilirler. Hiçbir sorun yok. Ee,
Hiç kimsenin hiçbir şüpheye düşmeden.
hiç kimsenin hiçbir şüpheye düşmeden kendi gözüyle görüp kestiği kurban. Yani başka bir yerde aşağı yukarı İsviçre'de böyle bir mümkünat yok. Yani bu bizler için, Müslümanlar için bir nimet. Buyursunlar, gelsinler, kurbanlarını alsınlar.
En son sizin görüşlerinizi alalım. Vatandaşlarımızın bayramla ilgili tebriğini alalım.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, e, artık vatandaşlarımızın birazcık Uyanmalarını istiyorum. Çünkü birkaç gün önceden kesilmiş hayvanları kurban diye almasınlar. Çok dikkat etsinler. Hatta bu arada şunu da söyleyeyim. Bizim artık etlerimizde kendi e, kaşemiz var. Kendi mührümüz var. Sıla mührü. Gerçekten şüpheye düşen insanlar marketlere gittikleri zaman gerçekten aldıkları et bizim mi değil mi? Bunu anlayabilmeleri için evet rahatlıkla e, sorabilirler, görmek isteyebilirler.
Kontrol etme şansları.
Daha doğrusu ısrarla istesinler. Sıla mührünü görmeden tabii ki herkes istediği yerden alabilirler. Ama bizi tercih eden, gerçekten halal eti tercih eden vatandaşların buna dikkat etmelerini istiyorum.
Evet.
Bu arada e, sizin de aracılığınızla bütün Türk ve İslam aleminin Kurban Bayramı'nı şimdiden kutluyorum. İnşallah hayırlara vesile olmasını diliyorum.